Merhaba, ben Şevval Koç. Anamur Bilim ve Sanat Merkezi öğrencisiyim. Smart Girl takımının takım kaptanıyım. İnternetsiz görüntülü görüşme bazı telefonlarda bulunmamaktadır. Birçok kişi de elindeki telefonun bu özelliğinin farkında değildir. Proje, projemiz bu sorundan yola çıkarak internetin olmadığı yerde yüz on iki gibi hastalık, yangın, asayiş gibi durumlarda ilgili yerlere görüntülü olarak ulaşacaktır.
Merhaba, ben Şevval Naz Altıntaş. Anamur Bilim ve Sanat Merkezi öğrencisiyim. Takım üyesiyim. Ee, projemizin çözüm ürettiği sorun ve ihtiyaç. İnternet her zaman olmayabilir. İnternetin olmadığı yerde de kişiler eğitim, sağlık, asayiş gibi görüntülü olarak bilgi vermeleri gereken yerlerde projemizden faydalanacaklardır.
Merhaba, ben Zeynep Ekin Sinanoğlu. Anamur Bilim ve Sanat Merkezi öğrencisiyim, takım üyesiyim. Projemizin yerlilik ve özgünlük tarafı. Proje fikrimiz yüz on ikide görüntülü internetsiz sisteme girmesini desteklediğinden ve bu proje ekibinin fikri olduğundan özgündür. Projemin, projemizin hedef ve kitlesi. Cep telefonu olan herkes projemizin hedef grubudur.